Arkadaşlar merhaba, ben Serhat Yaşar, Sedo Tarım. Ege bölgesinin lider tohumu diye adlandırdığımız bir Sentinel tarlasındayız. Birinci özellik şöyle görüyorsunuz, yemyeşil, bıyıkları falan maşallah 10 numara. İkinci özellik bir mısırın tepesine kadar dolu olması. Gördüğünüz gibi Sentinel'de tepesinin ucuna kadar dolu. Üçüncü özellik diş dizaynasının düz ve parlak olması. Dördüncü özellik raf ömrünün uzun olması. Türkiye'nin birçok bölgesine gönderiyoruz. Bakın 16 santimden çıkan mısırın boyu bu. Bize bunu getirip bize ticareti için önümüzü açan Klaus'a çok çok teşekkür ediyoruz. Umarız bu böyle devam eder. Herkese teşekkür ederiz. Saygılar.